Müzikli okuyacağım. YouTube'da e, bunu e, yeni yazdım. Bugün ayın iki Mart iki bin iki Mart Pazar günü iki bin yirmi beş. Şimdi bunu e, kırık kalbimle seviyorum. E, bunu e, okuyacağım. Yorumda bekliyorum. Bakayım nasıl yazmışım kırık kalbimi. Kime yazmışım, neye hitap etmişim. Ha, bunu müzikli okuyayım, belki besteciler beste yapar diye. Eş ve sev, eş ve sevgili olabilir. Candan sevladında olur. Yolda.